Bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Ateşteyim ben ateşte. Mamış. Şu en soldan gitsem Progetto tarar mı beni? <laughs> Bak bak ne var bak. <laughs> Zencilendiniz. Kasıma kalmadı merak etme. Allah. Ana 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 ana. Altına girdim. Aa, damage. Yes. Mermi olmadan nasıl kill çekilir? Niye?
Madem oynamak
Aynen. Oha, korkudan nereye attım oku?
Kemal abi.
Ne yaptın oğlum sen orada?
Sen gelmiş ya. Ya. Ölüyorum ben.
Da geliyor.
Kritik attım.
Ölüyor.
Yok kimse vurmayacak mı buna? Sıkmıyor bile lavuk. Bak adamın üstüne çarptım. Oo. <laughs> Bana vuracağım diye neler yaptı ya. Ya. Kıracağım şimdi mouse'u.
Afı görün. Afı görün. Şunu görüyor musunuz?
İyi bir yeri görüyorum.
Ben de Conway'i görüyorum.
Ne duruyorsun?
Kaçtı ama.
Kimse
Mermi sıksana. <laughs> Mermi sıksana.
Kıçını gösteriyor konsept.
Kalbimden takvimime bakıp döneceğim ama sessiz ol, görmesin engel. Bina girişini halledelim, sonra komşular olmasın engel. Renkler bozuk, ekran gitti resmen. Kızım valla billah esmer ya da sarışın,
Fark ederse inan ki Kur'an çarpsın.
Renkler bozuk, ekran gitti resmen. Kızım valla.
Nasıl iniyor? Bu da düşerek öldü. Şöyle yapsam.
Yes. Seri klip al. <laughs> Sola basın, sola basın, sola basın, sola basın, sola basın, sola basın, sola basın. 939 ne lan artı ile? Ayı.
Zıplama zıplama. Ben ölmüşüm. 183'ü yemişim, ondan sonra maç bitmiş. Bu hareket sana gelsin. Ondan şuna gitsin. Hadi bakayım. Helal lan.
Oh be. Atıyor şuna ne?
658 HP nasıl çekilir? <laughs> Oynat bakalım. Kötü oldu. Yemem.
O rikoşe. Neyse, öldüm ben. Görüşürüz Okan'cım.
Görüşürüz. Oo. <laughs> Bay bay, görüşürüz.